İnsanoğlunun değerlerini yitirdiği zaman ne kadar tehlikeli olduğunun ete kemiğe bürünmüş hali bugün yaşadıklarımız. Maalesef İsrail hiçbir değer tanımadan eşine rastlanmaz, tarihte eşi görülmemiş bir soykırımı dünyanın gözü önünde gerçekleştiriyor. Ve dünyada bu soykırımdan rahatsız olanlar güçleri yetmediği için, gücü yetenler ise soykırımı yapan katil İsrail'in güdümünde, kontrolünde oldukları için soykırım devam ediyor. Dünya büyük bir imtihan yaşıyor. Hepimiz yaşıyoruz bu imtihanı. Filistin'de bu yaşananlar aslında Filistin'in sorunu değil, dünyanın gidişatı ile ilgili ne kadar tehlikeli bir noktaya gittiği ile ilgili hepimizi kaygılandırması gereken bir noktaya geldi. Bütün dünyanın sorumluluğu var. Bizim de hem insan hem Müslüman olmaktan kaynaklanan sorumluluklarımız var. Boykotun aslında bilinçli bir tüketici olmanın önemli boyutlarından bir tanesi. Bu boykot edilmesi gereken firmalar sadece ticari bir kuruluş değil. Bunu biliyoruz, görüyoruz. Düşünün, bir ilaç firması soykırımları gerçekleştiren ülkenin bayrağını kendi firmasının bayrağının yanına asabiliyor. Başka bir işte ticari kuruluş görünümlü bu terör destekçisi karının bir kısmını İsrail ordusunun modernizasyonu için gönderebiliyor. Bunları bu terör örgütünün bir uzantısı olarak görmek lazım. Aldığımız bir deterjanla, bir gıda ürünüyle bu soykırımı gerçekleştiren terör örgütlerini destekleyen firmalara destek olarak soykırımın ortağı oluyoruz. Bunu dalga dalga yaymak lazım. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada soykırımı destekleyenlere ilişkin ciddi bir tepki var. Türkiye birçok konuda olduğu gibi boykotla ilgili konuda da dünyada yürütülen mücadelenin öncüsü olmalı. İyi bir noktaya doğru gittiğimizi düşünüyoruz ama hala kat etmemiz gereken çok mesafe var. Türkiye Büyük Millet Meclisi millet iradesinin tecelligahı. Orada oy çokluğuyla değil, oy birliğiyle bu katliama doğrudan ya da dolaylı destek verenlerle ilgili bir müeyyidenin çıkması, bir düzenleme yapılması, bu yönde atılacak bir adım Türkiye'nin dünya kamuoyuna vereceği önemli bir mesaj olacak. Bu güçlü mesajı vermesi için bütün siyasi partilerin diğer görüşlerini, fikir ayrılıklarını bir tarafa bırakarak ortak hareket etmeleri ve dünyaya bu mesajı vermeleri gerekiyor. Bunu bekliyoruz siyasilerimizden.